Arkadaşlar bugün su dalgalarını inceleyeceğiz. Su dalgalarda yansıma, kırılma, stroboskop, ondan sonra derin ortamdan sığ ortama geçişinden bahsedeceğiz. Su dalgaları durgun su yüzeyi esnek bir ortam olduğundan dışarıdan verilen bir titreşim dalgalar halinde yayılır. Yani şekil değişikliğine su dalgaları demiştik değil mi? Ortamdaki şekil değişikliğine su dalgaları demiştik önceki dersimizde. Yandan görünüşünü böyle, üstten görünüşü çizgiler halindeydi hatırlayın. Sığ ortamda bakın, derin ortama bakın. Dalgalar derindeyken daha hızlı, sığdayken daha yavaştı. Derin bölgelerde su dalgalarının hızı sığ bölgelerinden daha büyüktür. Yani V derin büyüktür V sığ. V neyin sembolüydü? Hızın. Derindeki hız büyüktür sığdaki hızdan. Dalgalar iki çeşitti. 1. Doğrusal su dalgaları, 2. Dairesel su dalgaları. Doğrusal su dalgaları derinlikleri aynı ise eğer mesafeler eşittir. Yani bu mesafeler aslında lambda boyları, dalga boyları yani lambdadır. Doğrusal dalgalar tek doğrultuda yayılırken dairesel su dalgaları merkezden dışa doğru yayılırlar. Doğrusal su dalgalarını oluşturmak için doğrusal cisimler akarsulara ya da nehire daldırılıp çıkarılır ve doğrusal su dalgaları elde edilirken dairesel su dalgaları ise noktasal cisimler nehir ya da akarsuları bırakıldığında dairesel su dalgaları oluşturur. Dalga leğeni ise su dalgalarını incelemek için kullanılan düzenektir. Hatırlayın, V eşittir lambda bölü T olarak göstermiştim ben size. V'miz neydi? Hızdı. Lambda dalga boyu, T ise periyottu. Yandan görünüşü böyle. Üstten görünüşü dediğimiz gibi doğrusal dalgalar olduğu için çizgiler halinde, mesafeler eşit. Çünkü derinlik aynıysa mesafeler eşitti. Gelelim derinlik ne oluyor? Gitgide azalıyor, yani sığlaşıyor değil mi? Derin bölgelerde mesafeler uzunken sığ bölgelerde mesafeler az gördüğünüz gibi. Gelelim buraya. Yine sığ, derin, sığ. Sığda gördüğünüz gibi çizgiler birbirinin içine girmiş değil mi? Ama ortaya bakın, mesafeler bayağı bir büyük. Bunun sebebi ne? Sığda hız daha küçükken, yani dalga boyu da küçükken, küçük olduğu için bu yüzden şeklimiz böyle.
Gelelim su dalgalarında yansıma. Düz engelden yansıma. Düzlem aynalar, çukur aynalar, tümsek aynalar konumuzla da alakalı aslında. Su dalgaları su dalga doğrusal engele çarptığında gelen su dalgalarımız doğrusal engele çarptığında simetrik olarak yansır. Yani simetrisi birbirini tamamlayan olarak yansır aslında. Not olarak ne diyebiliriz? Gelen dalganın engelle yaptığı açı ve yansıyan dalganın engelle yaptığı açı birbirine eşittir. Gelen dalganın açısı I, yansıyan dalganın açısı R'dir. Çukur engelden yansıma ise çukur aynalar gibi paralel gelen odaktan yansır. Ama burada biz doğrusal gelen su dalgaları odaktan geçerek yansır diyoruz. Düz düz geldi geldi. Burada ne olacak? Eğilmeye başlayacak ve odakta toplanacak bu. Gelelim notumuza. Çukur engele gelen doğrusal su dalgaları odaktan geçerek yansır. Tümsek engelde yansıma ise doğrusal gelen su dalgaları ya da paralel gelen ışınlar nasıl yansıyordu? Tümsek aynada odaktan geçiyormuş gibi yansıyordu. Burada da doğrusal gelen su dalgaları geldi geldi geldi. Burada ne olacak? Bükülmeye başlayacak. Odaktan geçiyormuş gibi yansır. Tümsek engelden gelen doğrusal su dalgaları odaktan geçiyormuş gibi yansır. Merkez not. Merkezden gelen dairesel su dalgaları merkezden yansır. Hatırlayın, çukur aynalarda tümsek ayna merkezden gelen merkezden yansıyordu. Bu da aynı şekilde aslında. Çukur engelde odaktan gelen su dalgaları doğrusal yansır. Hatırlayın, çukur aynaya doğrusal gelen su dalgaları odaktan yansıyordu. Burada da çukur engele odaktan gelen dairesel su dalgaları doğrusal yansır. Su dalgalarında kırılma. Geldi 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 kırıldı. Bakın kırılmış. Kırmızıyla çizdiğim yer aslında aynı olsaydı derinlikleri böyle devam edecekti. Ama böyle bu derinde olsaydı şurada olurdu. Ama sığdaki yavaş gelmiş. O yüzden de daha buraya ulaşamamış. O yüzden burası sığ, burası derin. Gelelim buna. Çizdik, çizdik, çizdik. Geldi. Bakın tamamlayıcısı nasıl olur? Tamamlayıcısı nasıl olur? Böyle olması gerekirken Böyle olması gerekirken bakın daha çok bükülmüş. O zaman daha hızlı değil midir burası? O zaman burası derin, burası sığdır. Kırılma ve gelme açısı eşittir. Kırılma alfa, yani gelme açısı alfa, kırılma açısı beta ile gösterilir. Stroboskop ise su dalgalarının dalga boyunu ölçmeye yarayan aletimizdir. Yarıklar vardır üzerinde, yuvarlak bir şekildir. Su dalgaları bildiğiniz gibi hareket halinde durmaz. İşte bu alet sayesinde dalga boylarını ölçebiliyoruz. Formülümüz ise Ft eşittir Fs çarpı N. Ft ne? Dalganın frekansı. Fs stroboskopun frekansı. N stroboskoptaki yarık sayısı.